Her gün on bilgi. İnsan vücudu yaşamı boyunca yaklaşık yirmi beş bin litre tükürük üretir. Bu üç yüz elli bin bardak suya eşittir. Dişi kangurular doğumdan sonra yavrularını birkaç hafta boyunca keselerinde taşır ve bu kesede gelişimleri tamamlanır. Dünyadaki okyanusların derinliklerinde keşfedilmemiş alanların oranı yaklaşık yüzde seksendir. Bu, ay yüzeyinden daha az incelenmiştir. Kirpiler, savunma mekanizması olarak yaklaşık otuz bin dikenini hızlıca hareket ettirir. Balinaların şarkıları okyanus boyunca binlerce kilometre öteden duyulabilir ve bu şarkılar diyalekt olarak adlandırılan bölgesel farklar içerir. İnsan D N A'sının yüzde altmışı muzlarla aynı olmakla birlikte şempanzelerle yüzde doksan sekiz oranında benzerdir. Çitalar avlanırken kısa sürede saatte yüz kilometre hıza ulaşabilir. Ancak bu hızla sadece otuz saniye koşabilirler. Ay her yıl dünyadan üç nokta sekiz santimetre uzaklaşmaktadır. Bu durum gelgitlerin yavaşça değişmesine neden olur. Kaplumbağalar kış uykusu sırasında deri altı oksijen alımı sayesinde düşük enerjiyle hayatta kalabilir. Elektrikli yılan balıkları avlarını sersemletmek için altı yüz volta kadar elektrik üretebilir. Bu elektrik kasalarının özel bir düzenlemesiyle oluşturulur. Bu tarz bilgileri duymak için abone olun, takip edin ve like atın.